Hediye edeceğim.
Tamam. Ne kadar güzel oldun ya Jasmine. Ne kadar güzel oldu benim kızım.
Bu oyuncağımı Casna'ya hediye edebilirim.
Aa, ablası abi de sana ne aldın sen abisi?
Silahla. Hayır ben ona hediye edeceğim oyuncağımı.
Tamam oyuncağını hediye etti. Jasmine'nin doğum günü olduğu için oyuncağını hediye
Keşke benim de doğum günüm olduğunda acaba siz de bana hediye alacak mısınız?
Alacağız tabii. Ne zaman senin doğum günün?
Bilmiyorum. Anneme sorarım.
Annen söyler, biz de doğum gününe hediye alırız.
Benim annem karayacak sana çükünü alacak.
Alacak mı annen sen hediye Zeynep'e de?
Ee, ee.
Tamam tamam. Hadi şimdi tokasını da tak.
Kim nerede? Birisi burada.
Ablası çok güzel yaptın sen bunu.
Ben biliyorum Zeynep'in doğum gününü.
Çok güzel kız oldu. Değil mi? Bu tarafına da tak.
Söyleyeyim mi? Tamam. Bugün, bugün Zeynep'in doğum günü.
Yalan. Oo, çok güzel oldun.
Çok tatlı oldun.
Ne kadar da güzel olmuş benim kızım.
Elbisesi değiştirelim.
Teşekkür ederim Zeynep'ciğim.
Çok tatlı oldu.
Cesu çok güzel oldu mu kardeşim?
Kimle hediye O zaman bütün oyuncaklar gel.